Evet, şimdi bu dersimizde arkadaşlar shrink fatten ve push pull araçlarını inceleyeceğiz. Ne işe yarıyormuş bu araçlar, hep beraber görelim. Şimdi öncelikle elimde bir kübüm var. Bu kübü X'e basıp siliyorum arkadaşlar. Yeni bir tane silindir oluşturmak istiyorum. X ekseninde RX90 yazarak şöyle çevirmek istiyorum. Sonrasında S ve Y'ye basıp şöyle Y ekseninde uzattım. Burada edit moduna geçip yüzey modunu aktif ettikten sonra şu iki yüzeyi seçiyorum. Bunlara inset işlemi uygulayacağız. Siz de benimle birlikte bu işlemleri yaparsanız eliniz biraz daha alışmış olur. Şuradan inset faces seçiyorum. Tabi I kısa yolunu da kullanabiliyorduk hatırlarsanız. Basılı tutup şöyle içeri doğru inset ediyorum. Son olarak bunları normaller doğrultusunda extrude etmek istiyorum. Şuradan extrude along normals seçiyorum. Sarı gizmoya basılı tutup dışarı doğru çıkarıyorum. Böyle bir merdaneye benzer bir objemiz olmuş oldu. Şimdi shrink fatten işlemine geçebiliriz artık. Şu yüzeyleri iptal edip ortadaki şu loop'u seçmek istiyorum arkadaşlar. Alt ve Shift'e basılı tutup sol tıklıyorum. Buradaki loop'u seçmiş oldum. Şimdi mesela ben bunun boyunu değiştirmeden, yani şu uzunluğu herhangi bir şekilde değiştirmeden bunu çeşitli şekillerde dışarı doğru alabilirim. Shrink fatten da bu yöntemlerden bir tanesi. Edge Slide'ın hemen altında Shrink Fatten seçeneği var. Bunu aktif ediyorum. Burada bir de push pull ikonu var. Onu da daha sonra göreceğiz. Şimdi şu Shrink Fatten'ı seçiyorum. Sarı gizmoya basılı tutup bunu gördüğünüz gibi objenin eksenlerinde herhangi bir değişim olmadan dışarı doğru uzatmış oluyorum. Bunu tabi daraltabiliriz arkadaşlar. Obje farklı bir şeye dönüşmüş oldu. Bunu böyle bırakırsam gördüğünüz gibi gayet kısa sürede bu içerideki loop'u farklı bir yapıda kullanmış olduk. Burada yine sol altta menümüz açıldı. Buna tıklayıp açarsam arkadaşlar burada ayarları değiştirebiliyoruz. Offset Even seçeneği çok hafif bir düzleştirme sağlıyor. Burada aslında biraz daha yaklaşıp görebiliriz bunu şöyle. Burada tabii frame selected yaparsam daha kolay yaklaşabilirim objeme. Şöyle birazcık yaklaştım. Offset Even seçeneğini aktif ediyorum. Çok minik bir, gördüğünüz gibi düzleşme söz konusu. Burada aslında biz bunu Proportional Editing ile çok daha aktif kullanabiliyoruz arkadaşlar. Aynı ayarlar birebir şurada da vardı hatırlarsanız. Aslında bunu farklı bir obje üzerinde daha rahat görebiliriz. Yeni bir tane küre oluşturalım mesela sahnemize. Bu kürede edit moduna geçip şu ortadaki iki tane loop'u seçmek istiyorum. Bunlar üzerinde yine shrink fatten işlemi yapacağım. Basılı tutup şöyle dışarı çıkarıyorum. Şimdi burada Proportional Editing seçeneğini aktif ediyorum. Alttaki ayarları tek tek değiştiriyorum. Mesela Sphere diyelim. Burada herhangi bir değişim olmadı çünkü buradaki değer küçük kalmış. Buraya basılı tutup artıracak olursam gördüğünüz gibi obje böyle bir yukarı doğru dalgalanma yaşıyor gibi düşünebilirsiniz. Adeta bir balon şişiyormuş gibi bir görüntü verdi. Şekilleri değiştirerek farklı objeler elde edebilirsiniz. Buradaki değeri yine değiştirirsem mesela biraz daha basık bir obje oluşmuş oldu. Farklı yapıda birden fazla obje oluşturmamı sağlıyor. Projected 2D'ye tıklayacak olursam da aslında baktığımız yönden project veriyor bu yapıya. Ya da mesela şöyle çevirelim. Projected'ı iptal edip tekrar tıklarsam bu sefer farklı bir yapı oluşmuş oldu. Baktığımız yönden ileri doğru bir basıklık verdi burada. Bunu da yine farklı objeler oluşturmak için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu iptal edersem de eski haline geri döndürmüş oluyorum. Tabi burada yine şekilleri değiştirip Farklı amaçlar için kullanabiliyoruz. Bunu tabii biraz daha dışarı çekip bu sefer açarsam Proportional Editing'i gördüğünüz gibi daha geniş oldu. Bu sefer de balon değil, topaç gibi bir obje oluşturmuş oldum. Yine burada değeri artırıp azaltarak objenin şeklini değiştirebiliyorsunuz. Normalde uzun süre uğraşacağım bir işlemi kısaca halletmiş oldum. Burada tabii bir de Connected seçeneği vardı. O ne işe yarıyor onu da görelim. Şimdi bunu mesela birazcık daha şöyle içeri bırakacak olursam bu menü açılmış oldu. Şimdi Shift ve D ile bu loop'u çoğaltıyorum arkadaşlar. Sağ tıklayıp bırakırsam aynı yerde kalacaktır. Bunu birazcık şöyle 7'ye basıp üstten görünümde şöyle biraz genişletmek istiyorum. Mesela şöyle. Dışında bir çerçeve gibi bir şey olmuş oldu bu. Bu seçenek aktifken tekrardan aşağıdaki loop'ları seçelim. Şu iki loop'u seçiyorum. Sarı gizmoya basılı tutup bunu dışarı doğru birazcık alacağım. Burada şimdi Proportional Editing'i açıp Connected'ı aktif edersem burada aslında Proportional Editing işlemi bu mesh'e sadece bağlı olan objeleri kapsıyor. Tekrar bunu geri alayım. Connected seçeneğinden çıkarsam bu sefer dışarıda bağlı olmayan objeyi de biraz böyle genişletmiş oldu dikkat ederseniz. Burayı aktif edip kapatarak farkı görebilirsiniz. Yani bu mesh'e bağlı olmayan yüzeyler veya noktalar Proportional Editing'den etkilensin mi etkilenmesin mi? Bunu belirlemiş oluyoruz. Bu kısımda böyle. Şimdi bir de push ve pull seçeneği var. Tab'a basıp bu objeyi siliyorum arkadaşlar tamamen. Shift ve A ile yeni bir tane obje oluşturacağım. Monkey oluşturdum. Bu obje üzerinde yine edit moda geçiyorum. Bu sefer de push ve pull işlemi yapacağız. Tıkladım buraya. Bakalım ne oluyor. Şimdi sarı gizmoya basılı tutup şöyle dışarı doğru çıkardığımda dikkat edin. Sanki böyle büyüteçle bakıyormuşsunuz gibi büyüdü. Gördüğünüz gibi bunu büyütüp küçültebiliyoruz arkadaşlar. Belli bir merkezde. Tabi burada yine Proportional Editing'i açabiliyorum. Burada da yine aynı seçenekler mevcut. Proportional Editing ile birlikte kullanabiliyorum. Örneğin maymunun sadece şu gözünü şöyle yaklaştırmak istiyorum. Şurayı seçtim. Burada push ve pull işlemi yapacağız. Şurayı biraz büyütüyorum. Mesela şöyle biraz büyüttüm bunu. Proportional Editing'i açıyorum. Gördüğünüz gibi dışa doğru diğer objeleri etkilemiş oluyor. Şöyle dikkat ederseniz önce göz kapakları büyüyor. Sonra diğer kısımları bu şekilde büyütüp şekilleştirebiliyorum. Burada tabii yine sharp ya da linear olmasını da seçebilirsiniz. Bunlar da aslında efektin şeklini değiştiriyor. Random deyip yine random yapabilirim. Farklı şekillerde. Tabii bunu ne kadar büyütürsem etki de o kadar büyük olacaktır. Burada proportion size'ı büyüttükçe gördüğünüz gibi şekil değişiyor istediğimiz gibi. Push ve pull da temel olarak bu kadar. Distance'ı yine buradan ayarlayabilirsiniz. Yapı bu şekilde arkadaşlar. Bu araçları da kendi ihtiyaçlarınız doğrultusunda kullanabilirsiniz. Biz de sonraki derslerde olabildiğince önceki derslerde işlediklerimiz üzerinden modelleme yapacağız. Bu araçları da kullandığımızda yapı gitgide oturacaktır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.